Yanımda Ela var ve Kerem abim var. <laughs> Ha Kerem? Abi. Kerem abicim ses ver biraz hadi. Hadi. <laughs> Kerem. Hadi be. Hadi hatırıma hadi. Bakın arkadaşlar ses versin mi? O zaman e, daha üç ay sonra ses verecek bence. üç ay sonra ne hal olacağımızı bilmiyorum. Şu an şimdi Ela'ya verdim tableti. Ela hadi bakalım istediğini seç kıyafet olarak.
Bu nasıl ses?
Bunu mu istiyorsun? Ama altları çok kirli ayakkabıların.
Neyse o zaman.
Ama onlar ucuz.
Hı.
Bak ben sana önerim bu.
Aa bu.
Ama bence bu yani de aynı oluyor. Bak buradan da seçebilirsin canım. Bak. Bak. Bak şimdi. Bak Kerem. Bak bak göstereceğim de hiçbir şey yokmuş ya. Bak Ela bunlar var. Ha bu mu bu mu?
Su.
Bu tamam. O zaman e, Kerem nasılsın, iyi misin? Ne olur benim hatırımı. Bir de sadece bir de. Hadi. Merhaba. Merhaba de.
Eymen ne oradasın?
Olsun koş gel gel Ela'ya gel.
Oha Eymen ya nasıl öyle yaptın?
Tamam bitti. Bu sensin. Bu benim. Evet. Şimdi e, Kerem abi baba olacağı için şimdi baba yapıyoruz. <laughs> Evet baba olacaksın. Ne sanıyordun yani? Orada boş boş oturacak mıydın?
Oy.
Sude bak sen artık arkadaşlığımı kestim Sude. Tamam mı? Bak bu videoyu izliyorsan. Lan dur baba saçına girecek. Gel gel Kerem gel. Kardeşin adı neydi?
Eymen.
Eymen. Kerem abi de buraya getir. Kerem abi bak burada. Buraya getir. Neyse durdurdum.
İyiliğim var.
Ne?
Bir sürprizim var.
Ne var?
Şimdi ben böyle dedim ya.
Hı hı.
Senin birkaç videodan sonra bak eğer şimdi benim sesimi merak ediyorlar ya.
Hı hı. Ha evet.
Senin videolarını izleyecek.
Evet arkadaşlar şimdi babayı yapıyoruz. Hadi bakalım. Dur. Ha, dur daha. Ha açayım. Evet arkadaşlar. Hangisini yapalım Ela'cığım? Baba. Ha dur şuna bakalım. Hangisini? Bu ne ya? Bu baba hiç uyuyor mu ya?
<laughs> Bunu yapalım mı?
Ay o ne? O ne?
<laughs>
Bu bence iş adamı olsun.
Tamam.
Senin arkadaşın olsun mu kanka?
Evet sen de benim arkadaşım ol.
Kanka yapalım.
Evet.
Sana gel. Kanka ayarlayalım gel. Kız kanka mı erkek mi? Erkek arkadaşın olsun mu?
Vallahi döver seni anne ha. Olsun mu? Bence kız arkadaşın olsun. O nasıl?
Güzel. O zaman, o zaman ben şarkısı olacağım.
Tamam, kız olsun. Evet. Saçı ne olsun? Söyleyeyim mi nasıl olsun saçı? Saçını ben ayarlıyorum. Bu olacak.
Ay ay.
Nasıl?
Güzel.
Dur kız da ne güzeli. Çirkin oldu. Dur da ne, ne şeyler hazır ayarlayacağız. Dur. Şimdi güzel oldu. Bak. Ela konuş, videodayım.
Çok güzel olmuş diyor.
Ay duruyor mu?
Ay.
Ay, ay ne oluyor ya? Aa, ben, ben kendi adımı karıştırdım. Tövbe bismillah.
Ne duy, duyuyor mu adı?
Nasıl oldu?
Güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi evde gör. Arkadaşlar Ela merhaba da bakayım arkadaşlar.
Merhaba.
Ela sen kaç yaşındasın?
Altı.
Sorguluyoruz seni şu anda. Polis geldi polis. <laughs> Gel yanıma otur. Hadi arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar biz tanıyoruz galiba. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu başlatacağız. Değil mi Ela'cığım? Ela bu yatağı sevdin mi?
Evet. Evet.
Bunu?
Bunu sevdim.
Tamam o zaman.
Hepsini sevdim ben.
Canımın içi. Kuzum. Bir tanem. Hadi o zaman kayda başlayalım. Kızım.
Efendim.
Kızım gelir misin yanıma?
Tamam.
Gel kızım. Kızım dur. Dur şimdi. Şimdi sen yarın okula gidiyorsun. Heyecanlı mısın bakalım?
Evet.
Kızım gel bakalım şimdi sen yanıma. Burası var ya senin de dolabın. Tamam mı?
Evet. Tamam.
Ne giymek istiyorsun? İlk önce şimdi uyuyacağız, tamam mı?
Hı hı.
Bunu giymek ister misin Ela'cığım?
Evet.
Ay kızım, Ela'cığım diyorum. Evet bu arada kızımın adı Ela, değil mi? Değil mi Ela?
Evet.
Tamam o zaman Ela aslında sen bunu giy... Aa aynı değil mi Ela?
Evet.
Bence bu takımı giyelim mi ikimiz de?
Evet öyle olalım.
Tamam canım kızım benim, aynı olalım, annesinin kuzusu. E, hadi kızım gel.
Biz ikimiz burada yatalım.
Tamam hadi ama sen farklı yatakta yat. Çünkü artık ben uyudum ya. Hadi iyi geceler.
Tamam.
Gideyim ben de.
Tamam. Bari ben de diyeceğim.
Hey, buzdolabını karıştır.
Buzdolabı mı kastım? Buzdolabı kastım.
Annem kızmaz sonuçta.
Randevu alacaktım da ben.
Bunu yiyeyim bari de.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam efendim.
Ben bunu yiyeyim.
Aa, oradan bir ses mi geldi? Kızım. Allah yandık da.
Allah yandık.
Kızım sen koca pastayı nasıl yiyebiliyorsun? Onu senin doğum günün için almıştım.
Aa unuttum ya.
Neyse daha doğum gününe çok var. Şaka yaptım.
E, tamam anne.
Allah Allah.
Hadi uyuyacağız. Gece oldu. Gecenin körü şu an. İki saat. Yat. Ay. Ö, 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 ö. Uyan hadi uyan.
Uyan.
Ay ay. Kızım kalksana. Bugün senin okulun ilk günü. Hemen hazırlanman lazım.
Tamam. Ay.
Alo.
Dur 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 duracağız.
Alo. Kardiyoloji bölümünden.
Kızım neredesin?
Bu da yap.
Tamam.
Hadi çantanı al. Defterlerin yok şimdi. Sana verecekler okula gidince, tamam mı?
Tamam.
Şimdi beslenme çantanı da vereceğim.
Mehmet Akif Ersoy.
Kızım şimdi beslenmeni koyacağım. Tamam.
Koy anne.
Tamam kızım koyacağım zaten. İnek gibi duracak mı benim kızım?
Ne?
Hayır. Duracaksın hadi. <laughs> Ay kızım beni de güldürdün. Şöyle bir içecek koyayım sana, olur mu? Böyle.
Tamam.
Nasıl bir... Ay, bu nasıl?
Ama açma.
Hayır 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 hayır. Ana, bu.
Bu güzel.
Bunu aldık şimdi.
Bir yemek.
Yemek yumurta koyacağım.
Tamam koy anne.
Dur bir ilk önce yumurtayı yapmam lazım. Anne geç kalıyorum okula.
Anne ben geç kalıyorum okula.
Tamam tamam pişti pişti. Kızım neredesin?
Buradayım anne.
Hadi bay bay. Anneciğim okul üstüne almadık biz seni. Dur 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 dur.
Ay.
Ay kızım ben giymiştim senin okul üstünü, dur değişelim.
Buradan mı oturacaksın? Dur.
Kızım nasıl oldu? Bence çok güzel
Güzel.
Otur. Hadi çık.
oldun canım kızım benim.
Çık üstüne.
Ben...
Çık otur.
Anne geç kalacağız.
Nereye geç kaldın?
Anne oyun oyun.
Otur anneciğim.
Çabuk.
Hadi geç kalacağız. Hadi hadi hemen işe inelim.
Menoş mu?
Hı.
Hayır siz oyun oynayın yani. Bırakın şu iPad'i hadi.
Oyun oynuyorlar orada.
Yumur.
Hadi kızım hemen okula geç kalacaksın. Koş koş hadi bay bay canım kızım. Ben de zaten oturacaktım, televizyon izleyecektim. Ben sen git kendin. Tamam de.
Tamam. Ay ay ne yapıyor?
Hadi.
Duru.
Öğretmenim yüzünden geç kaldım.
Tamam oturabilirsin yerine.
Sen kardeşini seviyor musun Duru?
Evet seviyorum.
Seviyorsun.
Hadi çocuklar şimdi defterlerinizi çıkartın.
Maşallah yani.
No.
Kaynanoş gibi. Güzel konuşuyor.
Hadi çocuklar. Defterlerinizi çıkartın lütfen.
Allah.
No.
Ya.
Arkadaşlar şu an benim ekranım bittiği için, yani şarjım az kaldığı için bir iki durda görüşürüz.